Eski sevgili, eski flört fark etmez. Bu videoyu Merkür Retrosu'na yani dokuz Kasım'a kadar gördüysen geçme, çünkü önemli gelişmeler ve haberler olacak. Şimdi bu bağın kalp kırıklığı temeli var. Böyle bir söz olabilir, bir tavır olabilir. Sanki böyle gerçekten can acıtan bir şeyler olmuş burada. Sanki ben bunu asla unutamam dediğin bir şey var bu açılımda. Bu e, iletişim kopuşu olmuş sanırım aranızda ve burada da bu sende bir acı bırakmış olarak gösteriyor. Ama ilk başlardaki o güçlü çekim de çıkmış aslında. Birbirinizi tanıdığınızda yani bu çok farklı bir his dediğiniz bir durum olmuş. Ruh bağı olabilir, böyle kimyasal bir çekim olabilir, gözleriniz birbirini aramış olabilir. Sonra da ego çarpışması var. Tabii ki. Benim dediğim doğru, senin dediğin yanlış gibi bir çatışma var burada. Böyle bir söz yarışı, sanki birbirini alttan alamama gibi bir durum. Bence bazılarına göre araya başkaları da karışmış olabilir. Kıskançlık, kıyaslanma, aile baskısı ya da e, üçüncü kişiler. Bu kişi şu anda seni özlüyor, seninle konuşmalarını özlüyor olabilir. Eski mesajlarınıza bakıyor olabilir. Aklında acaba geri dönsem mi sorusu aktif. Seninle yarım kalmış bir konu açılıyor. Yakın zamanda haber alabilirsin. Sosyal medyada kendini gösterebilir, aniden story'ne cevap verebilir ya da aniden bir mesaj atabilir. Engelliyse hemen engeli kaldırabilir. İletişim kapısı açılıyor yani. Merkür etkisi hızlanıyor ama karar veremiyor. Gurur var, ego var, korku var. Bir de bu dönemde şu da olacak. Ya reddederse, ya yüzüme bir şeyler çarparsa. Bence şu anki mesafesinin sebebi de Ee, yine egosu ama e, şu olabilir. Acaba e, reddederse, tekrardan beni sorgularsa gibi bir enerji. Ama ay sonunda duygusal bir adım bekliyorum. Özür olabilir, buluşma teklifi olabilir ve bu kişi seninle kalbinden konuşacak. Böyle soğuk soğuk yazmayacak, romantik bir şekilde sana gelecek. Ama tabii ki bu bir kolektif açılım, enerji aktarımı ve sadece beni takip edenlere niyetliyorum. Yorumlara evet yaz, enerjiyi mühürle, özel danışmanlık istersen D M'den bana ulaşabilirsin.